Sevgili öğrenciler, bugünkü videomuz kareköklü sayılarla ilgili soru çözümleri üzerinde olacak. Hemen birinci örneğimize başlıyoruz. Birinci örneğimizde aşağıdakilerden hangisi kök otuz için yapılan en iyi tahmindir diye söyleniyor. Şimdi bakalım burada kök otuz sayısı hangi iki tam sayının arasında arkadaşlar bir bakalım ne yapıyorduk? Kök otuzu ortaya yazıyordum. Hemen küçüktür işaretlerini görüyordum. Kök otuz bir küçük tam kare olan sayı yirmi beş, bir büyük tam kare olan sayısı otuz altı olduğu için bu karekök yirmi beş beş, karekök otuz da görüyorsunuz aynen yazdım. Karekök otuz altı dışarıya altı olarak çıkar. Demek ki beş ile bakın altı arasında, yani beş virgül bir şey, beş virgül küsür. Şıklara baktığımız zaten hepsi beş tam onda iki, beş tam onda dört, beş tam onda altı ve beş tam onda sekiz. Hepsi beş altı arasında olduğu için buradan kesin bir, bir sonuca ulaşamadım. Devam edelim. Şimdi değerli arkadaşlar bakın. Bu tarz sorularda iki tane e, çok sık kullanılan yöntem var. Bunu şöyle düşünebiliriz bakın. Şimdi otuz ile yirmi beşin arasındaki fark nedir değerli arkadaşlar? beş sayı fark var. Peki yine otuz otuz altı arasında altı. Demek ki kök otuz ortaya yakın bir değer. Yani beş buçuk değerine çok yakın bir değer. Fakat beş buçuktan biraz geride. Niye? Çünkü kök yirmi beşe şöyle düşünün. Bir çubuk düşünün. Şurası bakın. Şurası beş. Şurası altı. Şurası da ortası. Burası da şöyle beş buçuk yazalım. Şöyle beş buçuk diye ifade edelim. Bu sağında değil de kök yirmi beşe yakın olduğu için, yani yirmi beş beşin tarafında olduğu için şuralara yakın bir değer. beş nokta beşe çok yakın. Şıklara baktığımda bu hangisi olabilir? Bir kere büyük değerleri eledim. beş nokta dört, beş buçuğa çok yakın. O zaman ne diyeceğiz? Cevabımız Bursa seçeneğidir. Ee, bu sorunun diğer başka bir yolu daha var. Onu da arzu ederseniz şöyle anlatabiliriz değerli arkadaşlar. Şimdi e, yine e, şuraları temizledikten sonra şöyle yapalım. Şimdi kök otuz neydi? Kök yirmi beş ile bakın arkadaşlar kök otuz altı arasındaydı. Şimdi şu aradaki farka bir bakar mısınız öncelikle? Ne kadar fark var? beş. Peki yirmi beş ile yani uç noktalar arasındaki fark ne kadar? otuz altıdan yirmi beşe çıkardığımda ne kalır? on bir kalır. Bu küçük olan farkı beşi on bire böldüğümde bakın buraya bir sıfır attım, buraya bir sıfır attım, bir virgül attım. Ne var? dört defa var. kırk dört defa. İşlem işte altı kaldı. Virgül atacağım. Devam edecek. Demek ki sıfır virgül dörtlü bir değer çıkıyor. E zaten bu beş olduğu için bakın sınır hani kök otuz beş ile altı arasındaydı ya değerli arkadaşlar. Bu sıfır onda dördü beşe eklediğimde beş virgül dört gibi sıfır onda dördü beşe eklediğimde yani beşi sıfır onda dört e, kadar geçmiş. Yine cevabımızı ne bulurum? B şıkkı olarak bulabilirim. Siz istediğiniz yönü kullanabilirsiniz. Tabii ilk anlattığım yöntem bu tarz sorular için daha çabuk sonuca ulaştırır değerli arkadaşlar. Hemen ikinci sorumuza bakıyoruz.
Aşağıdaki verilen şıkların kaç tanesi doğrudur? Hemen birinciye bakalım. yedinin küpü. Arkadaşlar ben yedinin küpünün karekök içinde şöyle yazabilir miyim bakın. yedinin karesi çarpı yedi diye yazdığımda yedinin küpü yapar. Bu yedi üzeri bir yani. Şu üzeri iki olan özgürlüğüne kavuşur, şuradaki dışarı yedi çıkar. Şu içeride maalesef kalıyor. yedi kök yedi yaptı. Bu doğru değerli arkadaşlar. beş üzeri beş diyor. beş üzeri ben beşi beşin karesi çarpı beşin karesi çarpı beş olarak parçalayabilir miyim? Evet. Bakın bunun gizli üssü birdir. Topladığım zaman beş üzeri beş yapıyor. Şu özgürlüğüne kavuştu. Dışarı beş olarak çıktı. Şu da özgürlüğüne kavuştu. Çarpımın yanına geldi. beş olarak çıktı. Şu içeride kaldı. Dışarı çıkanları düzenlediğimde yirmi beş kök beş yapıyor değerli arkadaşlar. Fakat bu beş kök beş demiş. Bu yanlış. İkinciye bakalım. altının karesi direkt şu iki, şu karekökü altı olarak çıkar. Bu üç kök iki demiş. Bu da yanlış değerli arkadaşlar. Sonuncu örneğimize baktığımızda eksi ikinin küpü değerli arkadaşlar, eksi ikinin küpü ne olur? Eksi sekiz olur. Eksi sekiz karekök içinde negatif sayıları biz sekizinci sınıfta öğrenmeyeceğiz. Bu lisedeki karmaşık sayılar konusunda işleyeceğiz. Zaten sekizinci sınıf müfredatında böyle bir şey yok. Eğer artı sekiz olmuş olsaydı bu iki kök olur. iki kök iki olarak çıkardı. Fakat burada eksi sekiz var. Dolayısıyla bu da yanlıştır. Kaç tanesi doğrudur değerli arkadaşlar? Bakıyorum bir tanesi doğrudur. O da en üstteki doğrudur diyeceğiz değerli arkadaşlar. Üçüncü örneğimizde Gökhan kök yüz sekiz sayısının yaklaşık değerini bulmak istiyor. Aşağıdakilerin hangisi bilinirse kök yüz sekizin yaklaşık değeri bilinir demiş. Ne yapıyordum bunu ben size öğretmenim? Şimdi bakın. Bunu asal çarpanlara ayırarak da bulurum. Direkt ben bunu şöyle de görmüştüm. Bunu altının karesi yani otuz altı çarpı üç de diyebilirdik hatırladıysanız. Bu bunu kurtardı. altı özgürlüğüne kavuştu. Kök üç kavuşamadı. E zaten altı bir tam sayı. Doğal sayı, bunun değerini biliyorum. Ben neyi bilmem lazım o zaman? Kök üçü bilirsem neyi bulurum değerli arkadaşlar? Kök yüz sekiz sayısının yaklaşık değerini bulabilirim. Arkadaşlar siz direkt hesaplayamadıysanız asal çarpanları ayırma metoduyla yapabilirsiniz. Yukarıda verilen işlemin sonucu nedir diyor. Sevgili öğrenciler, önce bakın şuradaki şu kırmızı içine aldığım karekök içinde kısmı halledelim. Yani karekök içinde sıfır tam yüzde dokuzu önce nasıl öğretmiştikse bunu ne yapıyorduk? Rasyonel olarak yazıyorduk. dokuz bölü yüz diye. O da dışarı ne olarak çıkar? üç bölü on olarak çıkar. O da ne yapar? sıfır virgül üç diyebilirim. O zaman benim sorum şu şuna dönüştü. Yani onun sıfır virgül sıfır dokuz karekök onun yerine sıfır virgül üç yazdım. Ondan da sıfır virgül yirmi dokuzu çıkardığımda karekök içinde. Değerli arkadaşlar bunun yanında şuraya bir sıfır eklememde mahsur yok biliyorsunuz. En sağdaki sıfırların virgülden sonra değeri yoktur. Yani sıfır virgül otuzdan sıfır virgül yirmi dokuzu çıkarıyorum. O da ne yapar? sıfır virgül sıfır bir kalır. Bu da değerli arkadaşlar karekök içinde bunu ondalık sayıya çevirdiğimde bir bölü, yani rasyonel sayıya çevirdiğimde bir bölü yüz yapar. O da dışarı bir bölü on olarak çıkar. bir karekök dışına bir olarak çıkar. yüz de karekök dışına onun karesi olduğu için on çıkar. Bunu da ben ondalık ifadeyle yazıyorum. bir ona bölersem sıfır onda bir yapar. Doğru seçeneğimiz A şıkkıdır.
Beşinci örneğimizde e, yuvarlak üçgen ve kare verilmiş. Bunlar hangisi olamaz diyor. Hemen A şıkkına bakalım. Bunu karekök içine aldığımızda, karekök içine aldığımda şu nasıl giriyordu? ikinin karesini alıyorduk. dört oldu. Bir de iki ile çarptım. Aslında bu kök sekizmiş. Hemen bunu bakalım. Bu ikinin karesi dört. Bir de beş ile çarptım. Kök yirmi. Bu zaten kök on. Orijinali kalıyor. Bu üçün karesi dokuz. Burası da kök yirmi de yaptı. Sevgili öğrenciler, burada bakalım. Mesela D şıkkı benim dikkatimi çekti. Kök yirmi yedi neyle ne arasında? Kök yirmi beş ile bakın bunun bir de kök otuz altı arasında bir büyük ve bir küçük tam kare alalım. Yani beş ile bu beşe tekabül eder biliyorsunuz. Bu da altıya tekabül eder. beş ile altı arasında bu sayı, yani üç kök üç dediğimiz sayı, yani kök yirmi yedi. Bakalım beş ile altı arasındaki bir gösterim var mı? Yuvarlak iki ile üç arasında, üçgen üç ile dört arasında, kare dört ile beş arasında. E, dolayısıyla beş ile altı arasında bu üçgen, yuvarlak ya da kare sembolünden biri olmadığı için bu gelemez. Direkt soruyu fazla uzatmadan B şıkkıdır diyebilirim. Altın sorumuz oldukça şık e, mantık sorusu. A kök B kök, kök otuz iki olduğuna göre kaç farklı A doğal sayısı vardır diyor. Bakın değerli arkadaşlar. Şimdi bunu ben şöyle düşünebilirim. Kök otuz ikinin gizli bir katsayısı olsa, yani bir kök otuz iki gibi düşünebilirim. O zaman burada A bir olmuş olur bakın. B de otuz iki. Bu birinci durum. Yani A bir olabilir. B dediğim sayı da otuz iki olabilir. Bu birinci durum. İkinci durumda ben şu kök otuz ikiyi dışarı çıkardığımda mesela kök otuz ikiyi şurada gösterelim. Kök otuz ikiyi ben dört çarpı sekiz olarak düşünsem dört dışarı iki olarak kurtarır. Kök sekiz, iki kök sekiz olarak bulabilirim. O zaman A dediğim şey iki olur. B dediğim sayı da sekiz olur. Bu da ikinci durum oldu. Hala devam edelim. Ben kök otuz ikiyi değerli arkadaşlar on altı çarpı iki şeklinde düşünürsem on altı dışarı dört olarak çıkar. Kök iki kaldı. Bakın burada A dört oldu. B iki oldu bu sefer de. A dört oldu. B de iki oldu. Şu birinci durumdu. Birinci durum. Şu ikinci durumdu değerli arkadaşlar. Şu da üçüncü durumdu. Dolayısıyla bunlara baktığımda başka da bir durum var mı? Başka da bir durum görmüyoruz. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Cevabımız C seçeneğidir diyeceğiz değerli arkadaşlar. üç farklı sayı yazılabilir. Evet arkadaşlar. Bir sonraki örneğimizde karekök sayılardan hem çarpma hem de karekök içinde toplama var. Hemen burada yapacağımız iş şunların gizli paydalarını bir kabul edersek, bunların gizli paydalarını bir kabul edip toplama işlemi yaptığımda payda eşitlersem, işte bunu on altı ile eşitlediğimde bakın değerli arkadaşlar şuraya on altı, bunu dört ile, bunu da otuz altı ile eşitlediğimde şöyle. Yukarısı karekök içinde bakın şu hale dönüştü. İşte on altı bölü on altı artı dokuz bölü on altı art çarpı Burası dört bölü dört artı beş bölü dört çarpı efendim otuz altı bölü otuz altı artı seksen beş bölü otuz altı. Evet, şimdi bakın değerli arkadaşlar. Şurası paydalar eşit olduğu için buraya ne diyeceğiz? Karekök içinde yirmi beş bölü on altı çarpı. Burası karekök içinde dört beş daha tek paydada topladım. dokuz bölü dört. Burası ise yüz on yüz yirmi bir bölü topladım otuz altı yaptım mı sevgili arkadaşlar? Şuralara eşittir koyalım. Şimdi bakın birinci ifadede karekök yirmi beş bölü on altı, yirmi beş dışarıya beş olarak çıkar beşin karesi. on altıda dört olarak çıktı. Bu karekökten beş bölü dört olarak kurtuldu. Karekök içinde dokuz bölü dörtte dokuz üç olarak çıktı. dört iki olarak çıktı bu şekilde. yüz yirmi bir değerli arkadaşlar on birin karesi olduğu için on bir olarak çıktı. otuz altı altının karesi bu şekilde oldu. Hemen gerekli sadeleştirme işlemlerine bakalım. Sadeleşen sayılarımız var mı? Bakın şurada gördüğümüz ne var değerli arkadaşlar? Ee, üç ile altıyı sadeleştirebilirim. Bunu üçe böldüm bir. altıyı üçe böldüm iki. Başka da sadeleşen bir sayı görmüyorum. Yukarısı elli beş, yani beş ile on biri çarptım. Burada da dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. Daha fazla sadeleştirme olmadığı için elli beş bölü on altıdır. Bu sorunun cevabı ve doğru cevabımız C seçeneğidir diyoruz değerli arkadaşlar. sekizinci örneğimize geldiğimizde dikdörtgen alanı bu olduğunu kısa. Dikdörtgen alanı nasıl bulunurdu arkadaşlar? Uzun kenar çarpı, yani şuradaki uzun kenarla şuradaki kısa kenarı çarpacağız. Bu ikisini çarpınca şuna x diyelim kısa kenarı mesela. Yani beş kök iki çarpı x ne olmuş? on kök altı olmuş. X'i nasıl bulurum? Her iki tarafı beş kök ikiye bölebilirim. beş kök ikiye böldüğümde bunlar gittiğinde x kalır. on kök altıyı beş kök ikiye bölersem önce katsayılara bölerim. Onu beşe böldüm iki. Kök altıyı kök ikiye böldüm. Kök üç oldu. iki kök üç şıklarımızda var mı? Evet, cevap Adana'dır. Yine benzer bir soru. Yukarıda verilen dikdörtgen alanı aşağıdakilerden hangisi? Dikdörtgen alanı bulmak için ikisini çarpıyorum. Hemen içinde çarpayım. Yani üç kök iki çarpı iki kök üç. Önce katsayıları çarptım. üç kere iki altı. Daha sonra kök üçlerini çarptım. Kök iki çarpı kök üç kök altı. altı kök altı cevabımız C seçeneğidir diyeceğiz değerli arkadaşlar. Evet, onuncu örneğimizde ise yine e, ondalık sayıların karekökü ile ilgili bir soru. Hemen ne yapıyorduk bunları değerli arkadaşlar? Hemen şuradan başlayalım. Rasyonel ifadeye çeviriyorum. Bunu ben on altı bölü yüz yapabilirim. Artı bunu da dört bölü yüz olarak yazabilirim rahatlıkla. Bölü bunu da bir bölü yüz olarak yazdığımda. Bakın bu dışarı ne olarak çıkar? on altı dört olarak çıkar. yüz on olarak çıkar. Bakın bu dört dışarı iki olarak çıkar. yüz on olarak çıkar. Bölü. Aşağısı da bir bölü on olarak dışarı çıkar.
Değerli arkadaşlar, burada gerekli düzenlemeleri yaparsam şu kısımda paydalar eşit olduğu için ne yaptı? altı bölü on bölü bir bölü on. İki tane rasyonel ifade bölerken yukarıdaki birinci kesir aynen kalır. İkinci kesiri ters çevirip çarpıyorum. Çapraz durumda onlar sadeleşir. Cevap altı bölü birden altı olur. Doğru cevabımız D seçeneğidir sevgili arkadaşlar. Bir diğer örneğimizde bir mumun boyu kök beş yüzmüş. Yanmaya başlamış. Boyunun kök kırk beş santimetrelik kısmı erimiş. Erimeyen kısmını soruyor. Çok kolay. Mumun tamamının boyundan yani karekök beş yüzden karekök kırk beşi çıkarırım. Çıkarma ve toplama ve çıkarma yapabilmem için karekök işlerinin aynı olması lazımdı. Aynı değilse ise benim aynı hale getirmem lazımdı. Değerli arkadaşlar, bakın kök beş yüzü. Göremeyen arkadaşlarımız asal çarpanla yapabilir ama ben hemen şöyle olduğunu görüyorum. Bakın yüz çarpı beş beş yüz yapar. yüz dışarıya on olarak onun karesi olduğu için çıkar. Kök beş kök içinde kalır. on kök beş. Şimdi karekök kırk beşi de dokuz çarpı beş kırk beş olduğu için dokuz dışarıya kendini üç olarak atar. beş aynen kalır. Benim sorum aslında on kök beşten üç kök beşi çıkarmak. Şimdi bakın. Dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Kök işlerini biz aynı yaptık. on kök beşten üç kök beşi çıkarırsak da katsayılar çıkar. ondan üç çıktı. yedi kök beş bulunur. Dolayısıyla değerli arkadaşlar doğru cevabımız A seçeneğidir diyeceğiz. Hemen vakit kaybetmeden bir diğer örneğimize geçelim. Burada yine e, hem üslü sayıları hem de karekök sayıları içermiş. Şimdi değerli arkadaşlar, eksi bir bölü dördün karesi eksinin çift kuvveti artıdır. Dolayısıyla birinci ifade şu hale dönüşüyor aslında. birin karesi bir, dördün karesi on altı, işareti altı. Yani bir karekök içinde bir bölü on altı demek artı. İkinci ifade şuradaki eksilik. Bakın şuradaki eksilik ne yapıyordu? Bunu ters çeviriyordu. Yani şurada yaparsak on bölü üçün karesi yaptı. O da ne yapar? yüz bölü dokuz yaptı. Yani karekök içinde yüz bölü dokuz yaptı değerli arkadaşlar. Şimdi bir bölü on altı karekök içinde bir dışarıya bir olarak çıkar. on altıda dört olarak çıktı. bir bölü dört olarak çıktı artı. Karekök içinde yüz bölü dokuzda yüz dışarıya on olarak çıktı. dokuzda dışarıya üç olarak çıktı. Bana bunun toplama işlemi soru soruyor. Hemen bunu üç ile bunu dört ile genişletirsem. üç bölü iki biliyorsunuz genişlet hem pay hem payda çarpılır. üç bölü on iki artı kırk bölü on iki. Düzenlersem de kırk üç bölü on iki olur. Tek payda altına yazarsam cevabımız C seçeneğidir. on üçüncü sorumuz oldukça şık bir soru. Arkadaşlar bu soruyu iyi dinleyelim.
Kare şeklindeki birinci durumdaki e, kare şeklindeki bir havuz yapıldığında, evet, bahçe de kare şeklinde havuzda yüz sekiz metrekarelik bir alan kalıyor. Yani bakın bu kare şeklindeki bahçeye kare şeklinde havuz yaptığımda şu kırmızıyla boyadığım şu tarlanın şu alanı yüz sekiz metrekareymiş. Anladık. Yani bahçeden bakın bahçeden havuzu çıkarırsam alanla yüz sekiz metrekarelik bir alan kalıyormuş. Eğer havuzu ikinci durumdaki gibi e, bitişik yapılırsa bahçeye, şu bahçeydi ya, şu da havuz. Yani bahçe havuzun toplam alanı, yani bahçeyle havuzun toplam alanı ne oluyormuş değerli arkadaşlar? yüz seksen metrekare. Hemen bunu bakın arkadaşlar. Yine sekizinci sınıfta iki bilinmeyen denklemler öğreteceğiz. Daha öğretmedik ama mantığı basit olduğu için hemen ben burada bu teknikle bir çözüm yaptım. Başka yol da var tabii ki. Taraf tarafa toplamak demek eşittirlerin sol taraflarına, bakın taraf tarafa topla, eşittirin sol tarafını kendi arasında, eşittirin sağ tarafını kendi arasında toplayacağım. Dolayısıyla bakın eksi havuzla artı havuz, yani eksi H harfiyle artı H harfi birbirini yok edecek. B, B de iki tane B yaptı. Yani iki tane bahçe. Burası ne yaptı değerli arkadaşlar? iki yüz seksen sekiz metrekare. Evet. E, B'yi bulmak için her iki tarafı ikiye böldüğümde bakın bahçenin alanını yüz kırk dört metrekare olarak buluyorum. Bana diyor ki bahçenin bir kenar uzunluğunu soruyor. Bahçenin alanı bahçe kare olduğu için ne yani? X diyelim bir kenarına, şu bahçenin bir kenarına X diyelim. Bahçenin kenarı X'in karesi, karenin alanı çünkü A kareydi. yüz kırk dört ise neyin karesi yüz kırk dört eder? on ikinin karesi. Dolayısıyla cevabımız B şıkkıdır diyeceğiz değerli arkadaşlar. Evet, on dördüncü sorumuza geldiğimizde e, dikdörtgen içinde bir taralı alan var. Evet olur. Taralı bölgenin alanı bana şurayı soruyor değerli arkadaşlar. Şuradaki taralı yamuğu bakın, şurada bir yamuk var. Şu yamuğun, dik yamuğun alanı soruyor. Şimdi yamuğun önce şu kenarını bulalım. Burası dikdörtgen uzun kenarı ya. Burası kök sekizdi bakın. Burası da kök sekiz. Şurası gördüğünüz gibi. Kök sekiz, kök sekiz daha yamuğun alt tabanı iki kök sekiz. Şimdi yamuğun alan formülünü hatırlayalım. Yamuğun alanı değerli arkadaşlar. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki idi. Evet, devam edelim. Alt taban dediğim şey burada kaç? iki kök sekiz. Parantez içinde yazıyorum bakın. Artı üst taban dediğimde şurası değerli arkadaşlar bakın kök sekiz. Çarpı yükseklik dedim. Tekrar kök sekiz bölü formülden gelen ikimi yazdım. Şimdi iki kök sekiz, bir kök sekiz daha şurası parantez içindeki ifade üç kök sekiz çarpı kök sekiz bölü iki.
Değerli arkadaşlar, bunun katsayısını bir gibi düşünürsem üç kere bir üç. Sonra karekök işlerini çarpı kök sekiz çarpı kök sekiz ne yapar? Kök altmış dörtten tekrar sekiz. Zaten kısa yolunu öğretmiştik, onu bahsetmiştik. Kök A ile kök A'yı çarparsanız karekök direkt gider A olur. Kök sekiz çarpı kök sekiz direkt sekiz olarak çıkar. Bir de bölü iki var formülden. Şu sekiz ile ikiyi sadeleştirsem dört. dört kere üç. on iki santimetre kare olur. Doğru cevabımız B seçeneğidir sevgili arkadaşlar. Bir diğer örneğimize K merkezli dairenin alanı yüz kırk dört ise dairenin alanı neydi formülümüz? Dairenin alanı pi r kare. Yani pi r kare yüz kırk dörtmüş. Pi'yi üç alınız demiş. üç çarpı r kare yüz kırk dört ise her iki tarafı ben üçü üçe böldüğümde, çünkü ben neyi bulmak istiyorum? R'yi bulmak istiyorum. R kare eşittir kırk sekiz. Buradan R eşittir kök kırk sekiz. Yani bunu da dışarı on altı çarpı üç olarak çıkarsam, daha önce yaptığım için direkt yazdım. Yani şuradaki K merkezi dairenin yarıçapı şurası kaçmış? Bakın değerli arkadaşlar, yazıyorum dört kök üç. Şimdi e, L merkezi dairenin alanı yine pi r kare dediğim pi r kare kaçmış? seksen birmiş. Pi'si üçtü. üç r kare eşittir seksen bir. Her iki tarafı bilinmeyen öndeki katsayıya böldüğümde denklem mantığımla r kare eşittir yirmi yedi. R eşittir her iki tarafın karekökünü alsam yirmi yedi. Bu da yirmi yedi dışarıya üç kök üç olarak çıkar. Daha önce yaptığım için yine böyle geçtim. Şurası da bakın arkadaşlar. Şu L merkezli dairenin yarıçapı da neymiş? Şurası şuraya kadar tabii ki. üç kök üçmüş. E bana K L, K L arasını soruyor. Yani şu mesafeyi soruyor. Bu e, K merkezli dairenin yarıçapı ile L merkezli dairenin yarıçapları toplamıdır. Bakın şu mesafe görüyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki mesafe. O zaman cevap olarak ne diyeceğim ben? dört kök üç ile üç kök üçlük mesafeyi topladığımda kök üçler aynı olduğu için katsayıları toplarım. yedi kök üç bulurum cevabı ve doğru seçenek B seçeneğidir değerli arkadaşlar. Sevgili öğrenciler, bir diğer örneğimize geldiğimizde ise on altıncı örneğimize geldik. Aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur diyor. Hemen payda eşitleme yöntemine gidebiliriz değerli arkadaşlar. Bakın hepsi kök on beşte birleşir. Bunu kök on beş yapmak için kök üç ile çarparsınız. Bunu kök beş ile çarparsınız. Bunu çarpmaya gerek yok ama anlamanız için ben bir ile genişletivereyim. Düzenlerseniz buradaki A dediğim sayı hem payı, bakın hem bunu hem bunu genişletiyorum. Kök üç bölü kök on beş oldu. B dediğiniz sayı iki kök beş bölü kök on beş oldu. C dediğim sayı ise aynen, çünkü bir ile genişletmek demek kendisidir oldu. Evet. Şimdi şuradaki iki kök beşi bakın sevgili arkadaşlar. Kök içine alayım ki göreyim hangisi büyük. Bunu kök içine alırsam ikinin karesi olarak girer. Burası kök yirmi yaptı şurası.
Şimdi bir kere paydaları eşitse nelerin payı büyük olan büyük olur. En büyük pay nerede? Şunu da karekök olarak yazarsam beşmiş aslında. Bu da karekök yirmi beşmiş. Bu da zaten karekök üç orijinal hali. Bakıyorum en büyük hangisi bunların içinde? Karekök yirmi beşli olan hangisi? C en büyük. Sonra kök yirmili olan B. Sonra hangisi değerli arkadaşlar? A. Bakıyorum sıralama veya tabii ki biz büyükten küçüğe yaptık ama ters de olur. A küçüktür B küçüktür C. Var mı böyle bir seçenek? Evet, A seçeneğidir diyoruz. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Değerli arkadaşlar, kök altı sayısının yaklaşık iki virgül kırk kök doksan altı artı. Evet, şimdi bakın kök doksan altının değerini bir bulalım. Kök doksan altıyı siz asal çarpanlarını ayırarak da bulabilirsiniz. Ben bunu on altı çarpı altı olduğunu hemen gördüm. on altı dışarı dört olarak çıktı. Maalesef altı hapishanede kaldı. Şimdi karekök iki yüz on altıyı da değerli arkadaşlar ben yine bunun otuz altı çarpı altı olduğunu gördüm. Siz asal çarpanları ayırarak alışana kadar devam edebilirsiniz. otuz altı dışarı altı olarak çıkar. Bu da altı kök altı mı? Bana bu ikisinin toplamını soruyor yani. Toplamının önce bir bulacağız tabii ki. dört kök altı artı altı kök altı toplarsam on kök altı yapıyor. Kök altının yaklaşık değeri de iki virgül kırk dört müymüş? on kök altı ne demek? on çarpı kök altı demek. E on çarpı kök altının yaklaşık değerini kök altı yerine yazarsam iki virgül kırk dört yazarsam bir ondalık sayıyı on ile çarpmak demek virgülü bir basamak sağa kaydırmak demek. Kısa hemen bu bir virgül kaydırsam ne olur? yirmi dört virgül dört olur. Şıklara baktığımda bu seçeneğe uyan sonuna bir sıfır eklemiş. O virgülün en sağındaki sıfırın değerleri olmadığı için aslında bu yirmi dört virgül dört demektir. O zaman doğru seçeneğimiz B seçeneğidir değerli arkadaşlar. Sevgili öğrenciler, son örneğimize geldik. Son örneğimizde bakın. E, yukarıdaki şekilde ölçümlerine P noktasına en yakın nokta hangisidir diyor. Yine uzaklık yani büyüklük küçüklük sorusu, sıralama sorusu karekök sayılarda. Katsayıları kök içine alalım A P arasına. Bakın A P'nin uzunluğunu ben nasıl buluyorum? A P dört kök üç ya. Bunu nasıl tek kök içine alırım? Bu kare alarak girer. dördün karesi on altı. Uzun uzun yazalım arkadaşlarım. dördün karesi çarpı üç. O da ne yapar? on altı ile üç çarparsam kök kırk sekiz. Daha sonra bakalım P B'yi bulalım. Ya da B P olsun, fark etmez. yediymiş. E bunu kareköklü yazmak için neyin karesi olur? Yani karekökü kırk dokuzun. Direkt yazdım. E, C P'yi yazalım. <clears throat> iki kök on üçmüş değerli arkadaşlar. Bunu da ben ikiyi içeri ikinin karesi çarpı on üç olarak sokabilirim. O da ne olur? dört kere on üç karekök içinde elli iki yapar. En son olarak da D P yazabilirim. O da beş kök ikidir. beş kök ikiyi de nasıl içeri alırım beşi? beşin karesini hatırlayın.
O da ne yapar? yirmi beş çarpı iki kök ellidir. Bana diyor ki P noktasına en yakın nokta demek. Yani buraya en yakın nokta ne demek değerli arkadaşlar? En kısa, en yakın olan en kısa hangisi? kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli iki olduğu için evet bakıyorum en yakın şurası. En küçük mesafe yani A noktasıdır. A P arası en kısa olduğu için A noktasıdır diyeceğiz. Sevgili öğrenciler, kareköklü sayıların soru çözümlerini de burada bitirmiş olduk. Ee, bundan sonraki konumuzu yine matokulu nokta genter adresinden bizi takip edebilirsiniz. Kendiniz kareköklü sayılar hakkında soru çözümlerini bol sayıda yaparak konuyu da daha iyi şekilde pekiştirebilirsiniz değerli arkadaşlar.